Evet sekizinci sınıf öğrencileri, bugün ilk e, e, videomuzda karşınızdayız. Çarpanlar ve katlar, e, bu konuyla ilgili alıştırmalar yapacağız. Asal sayıları öğreneceğiz ve asal çarpanlara ayırma konusunu bu videoda hep beraber işleyeceğiz. Bir doğal sayıyı iki doğal sayının çarpımı şeklinde yazdığımızda bu sayılardan biz her birine o sayının çarpanı adını veriyoruz. Mesela örnek vermek gerekirse bakın burada yirmi dört sayısını ele alalım. Bakın bir çarpı yirmi dört, iki çarpı on iki, bu şekilde sırayla giderseniz de iyi olur. üç çarpı sekiz ve dört çarpı altı. Bakın saydığımızda yirmi dört sayısının sekiz tane çarpanı ya da böleni vardır diyebiliriz. Bu yüzden bir doğal sayının çarpanları aynı zamanda da kalansız bölenleridir. Mesela yirmi sekiz sayısının çarpanlarını bir de gökkuşağı dediğimiz metotla gösterelim. Bakın yirmi sekiz sayısını bir ve yirmi sekiz, bakın böyle birini başa birini sona yazıyorsunuz. iki ile on dört, üçe bölünmez, dört ile yedi. Bakın gökkuşağı denmesinin nedeni, bakın bir ile yirmi sekizin çarpımı yirmi sekiz, iki ile on dördün çarpımı yirmi sekiz, dört ile de yedinin çarpımı yirmi sekiz olduğu için biz bu modele gökkuşağı modeli adını veriyoruz. Bu sayılara bakın çarpanlarını ayırınız dediği zaman yedinin bakın bir çarpı yedi, yani iki tane çarpanı var. Biz bunlara iki tane çarpan olan sayılara asal sayılar diyeceğiz. bire ve kendisi bakın var. bir ve kendisi olan sayılara biz asal sayılar diyeceğiz. on ikinin bir çarpı on iki, iki çarpı altı, üç çarpı dört. Bakın altı tane. yirmi beşin bir çarpı yirmi beş, beş çarpı beş. Bakın burada kaç tane derlerse iki tane beşten birini atıyorsunuz ve burada üç tane olarak bulmuş oluyoruz çarpan ya da bölen sayısını. Burada da bir çarpı otuz, iki çarpı on beş, üç çarpı on, dörde bölünmez, beş çarpı altı, yani sekiz tane çarpanı olduğunu söyleyebiliriz. Bakın burada devam edelim. yetmiş ikinin kaç tane var? Bakın iki çarpı otuz altı, üç çarpı yirmi dört, dört çarpı on sekiz, beşe bölünmez, altı çarpı on iki, yediye bölünmez, sekiz çarpı dokuz. Yani iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane çarpanı vardır diyebiliriz. Burada ise bir çarpı doksan altı, iki çarpı kırk sekiz, üç çarpı otuz iki, dört çarpı yirmi dört, beşe bölünmez, altı çarpı on altı, yediye bölünmez, sekize bölünür, sekiz çarpı on iki, dokuza bölünmez, ona bölünmez, on bire bölünmez, on ikiyi zaten yazdık. O halde bunun da iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane çarpanı olduğunu söyleyebiliriz ya da böleni. Bakın yüz elliye bakalım. bir çarpı yüz elli, iki çarpı yetmiş beş, üç çarpı elli, dörde bölünmez, beş çarpı otuz, altı çarpı yirmi beş, yediye bölünmez, sekize bölünmez, dokuza bölünmez, on çarpı on beş, on bire bölünmez, on ikiye bölünmez, on üçe bölünmez, on dörde bölünmez. Yani bunun da iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane olacak. Bunu da aynı şekilde yapalım. bir çarpı yüz seksen, iki çarpı doksan, üç çarpı altmış, dört çarpı kırk beş, beş çarpı otuz altı, altı çarpı otuz, yediye bölünmez, sekize bölünmez, dokuz çarpı yirmi, on çarpı on sekiz, bir de on iki çarpı on beş. Bakın ne kadar çok. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz tane çarpanı ya da böleni olduğunu söyleyebiliriz. Bu büyük sayılar için sevgili öğrenciler biz asal çarpanlarda daha kısa bir yolla göstermiş olacağız. Çünkü bakın ne kadar uzun e, sürüyor. Daha kısa bir yolu var. Evet, burada da bakın uygulamalar var. Mesela bize şu şekilde sorular sorabilirler. kırk sayısının kaç tane mesela doğal sayı çarpanı vardır? Hemen yazıyorum. bir çarpı kırk, iki çarpı yirmi, dört çarpı on ve beş çarpı sekiz. O zaman iki, dört, altı, sekiz tane. Birinci sorunun cevabı sekiz tane. Peki bu çarpanların toplamı kaçtır derse bakın burada gördüğümüz sayıları topluyoruz. kırk, altmış, yetmiş, şurası seksen, seksen dokuz ve doksan olmuş oluyor toplamları. seksen sayısının çarpanlarından kaç tanesi iki basamaklıdır derse yine aynı şeyi yapacağız bakın sevgili öğrenciler. dört çarpı yirmi, beş çarpı on altı, altıya bölünmez, yediye bölünmez, sekiz çarpı on. Bakın iki basamaklıları soruyor. bir, iki, üç, dört, beş tane iki basamaklı sayı var. O zaman aradığımız cevap beş tane olacak.
Geldik üçüncü soruya. doksan sayısının doğal sayı bölenlerinden kaç tanesi tek sayıdır diyor bu sefer de. Bakın önce bunları parçalayacağız. dörde bölünmez. beş çarpı on sekiz, altı çarpı on beş, bir de dokuz çarpı on. Tek sayı olanları yuvarlak içine alıyorum. Bakın bir, üç, beş, dokuz, on beş, bir de kırk beş var. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane tek sayı böleni olmuş oluyor. Dördüncü soruyu gökkuşağı yöntemi dediğimiz yöntemle yapacağız. Bakın bir ile Z'nin çarpımı bu sayının zaten böleni olmuş olacak. iki ile otuz altının çarpımı yetmiş iki. Demek ki bu yetmiş ikinin bir yetmiş iki sayısının çarpanları. O zaman Z'nin yetmiş iki olması gerekiyor. üç çarpı kaç yetmiş iki yapar? yetmiş ikiyi üçe bölüyorum. yirmi dört. O zaman Y'nin de yirmi dört olduğunu buluyorum. dört çarpı on sekiz zaten yetmiş iki. altı çarpı on iki yetmiş iki. O zaman kaçla dokuzu çarparsam yetmiş iki olur? Bu da sekiz. Topluyorum hepsini. Cevabımız bakın yetmiş iki, seksen, yüz dört olmuş oluyor. Bu sorunun cevabı da yüz dört olacak. Gelelim bir başka soruya. Çarpımları yirmi sekiz olan iki doğal sayının toplamı hangi değerleri alabilir diye soruyor. O zaman hemen yirmi sekizin çarpanlarını bakın buluyorum. beşe bölünmez, altıya bölünmez, yedi zaten var. Topluyorum bakın bir ile yirmi sekizin toplamı yirmi dokuz değerini alabilir. iki ile on dördün toplamı on altı değerini alabilir. dört ile yedinin toplamı on bir değerini alabilir. Yani üç tane değer almış olur. A ve B doğal sayılarıdır. A çarpı B doksan olduğuna göre A artı B'nin en büyük ve en küçük değerlerini bulunuz diyor. Yine burada çarpımları doksan, yani doksanın çarpanlarını buluyorum. Bakın dörde bölünmez. beş çarpı on sekiz, altı çarpı on beş, bir de dokuz çarpı on. En büyük diyorsa en baştaki iki taneyi alıyorum. Yani doksan bir. En küçük diyorsa birbirine yakın iki çarpanını alıyorum. dokuz ile onun toplamı on dokuz olmuş oluyor. Evet. Bakın bu soruda da bir A B C D dikdörtgenin alanını yetmiş iki olarak vermiş.
Alanı yetmiş iki, kenarları tam sayıymış. Uzun kenarı kaç farklı değer alır diyor. O zaman ben uzun kenar için mesela bu kısa kenar, bu da uzun kenar olsun. bir çarpı yetmiş iki olabilir. iki çarpı otuz altı olabilir. üç çarpı yirmi dört olabilir. dört çarpı on sekiz olabilir. beş olmaz. altı çarpı on iki olabilir. Bir de sekiz çarpı dokuz olabilir. Yani kız, uzun kenarın alacağı değer üç, dört, beş, altı tane. O zaman bu sorunun cevabı altı. Peki çevresinin alabileceği en büyükle en küçük değeri soruyorsa az önceki soruda yaptığımız gibi en büyük değer için bir ile yetmiş ikiyi toplayacağım yetmiş üç. Bir de dikdörtgen olduğu için iki katını alacağım yüz kırk altı. En küçük değeri dediği için sekiz ile dokuzu toplayacağım on yedi. iki katını alacağım otuz dört olarak bulmuş olacağız. Evet, gelelim asal sayılara ve asal çarpanlara ayırmaya sevgili öğrenciler. Bir ve kendisinden başka, başka böleni olmayan birden büyük doğal sayılara asal sayılar denir. Yani bir asal sayı değil. En küçük asal sayı iki, sonra üç, sonra beş, sonra yedi, sonra on bir, on üç, on yedi diye bakın yüze kadar gidiyor. İki basamaklı en büyük asal sayı doksan yedi. Bunu unutmayalım, çıkıyor. İki basamaklı en küçük asal sayı on bir. Buna da dikkat edelim. En küçük asal sayı ikidir. Evet, bakın en küçüğü iki. Asal sayılardan sadece iki çifttir. Bakın bundan sonraki asal sayıların hepsi tektir. Çünkü çift asal sayılar ikiye de bölünür. O yüzden asal sayı olmaz. Diğer asal sayılar tektir. Bir asal sayı değildir diyoruz. Geçelim bir sonraki slayta. Bakın bir doğal sayının çarpanlarından asal sayı olanlara asal çarpan ya da asal, asal bölen denir. Bir doğal sayının asal çarpanlarını hangi asal sayıların çarpımı olduğunu iki yöntemle buluyoruz. Bir, asal çarpanlar algoritması, iki de çarpan ağacı. Evet, bakın burada mesela on sekiz sayısını asal çarpanlarını ayırırken en küçük asal sayıdan başlıyoruz bölmeye. Bakın ikiye bölünür. dokuz. Artık ikiye bölünmez. üçe geçiyorum. üç. üçe bölüyorum. bir. O zaman ben bunun asal çarpanlarını iki virgül üç diye yazabilirim. Üslü sayı olarak ise iki çarpı üçün karesi olarak yazabiliriz. yirmi dört için bakın yaparsam ikiye böldüm on iki, ikiye böldüm altı, ikiye böldüm üç, üçe böldüm bir. Bakın bunun da asal çarpanları iki ve üç. Ama üslü sayı olarak yazılışı ikinin üçüncü kuvveti çarpı üç şeklinde yazılmış olur.
Bakın burada altmış sayısı için yapalım. ikiye bölünüyor otuz, ikiye bölünüyor on beş, üçe bölünüyor beş, beşe bölünüyor bir. Bakın burada hem iki var, hem üç var, hem de beş var. Üslü sayı olarak yazarken ikinin ikinci kuvveti üç çarpı beş olarak yazabiliyoruz. yetmiş iki için ikiye böldüm otuz altı, ikiye böldüm on sekiz, ikiye böldüm dokuz, üçe böldüm üç, üçe böldüm bir. Bakın bunun asal çarpanları iki ve üç. ikinin üçüncü kuvveti çarpı üçün karesi olarak yazabiliyoruz. Bakın bu soruda da aynı şekilde yapacağız. ikiye bölünüyor yetmiş iki, ikiye bölünüyor otuz altı, ikiye bölünüyor on sekiz. Yani işlem bir olana kadar bakın yapıyoruz. üçe bölüyorum üç, üçe bölüyorum bir. Bunun da asal çarpanları iki ve üç. ikinin dördüncü kuvveti çarpı üçün karesi olarak yazabiliyoruz. yüz elliyi bakalım. ikiye böldüm yetmiş beş, üçe böldüm yirmi beş, beşe böldüm beş, beşe böldüm bir. Bakın bunun iki var, üç var, beş var. iki çarpı üç çarpı beşin karesi olarak yazabiliyoruz sevgili öğrenciler. Çarpan ağacında ise her defasında çarpımlar üstteki sayıyı verecek şekilde iki kola ayırıp asal sayıları bulana kadar devam ediyoruz. Mesela burada yirmi dört, iki çarpı on iki, on ikiyi parçalıyoruz üç çarpı dört, dördü parçalıyoruz iki ve iki. Bu şekilde işlemlerimizi yapabiliyoruz. Mesela otuz için iki çarpı on beş, on beşi de üç çarpı beş olarak asal çarpanlarına ayırabiliriz. Bakın bu iki çarpı yirmi bir, yirmi biri de üç çarpı yedi olarak asal çarpanlarına ayırabiliriz. Bunlarda ise sevgili öğrenciler sonucu bulmamızı istiyor. Bakın beşin üçüncü kuvveti beş çarpı beş çarpı beş. Yani beş kere beş yirmi beş, yirmi beş çarpı beş yüz yirmi beş çarpı on üç ile biz bunun kaç olduğunu, sayının kaç olduğunu bulabiliriz. Burada ise iki ile üçü çarpıyorum altı, altı ile beşi çarpıyorum otuz, otuz ile yediyi çarpıyorum. Bakın bu sayı iki yüz ona eşit. Burada ise iki kere iki dört, otuz yedi asal sayı olduğu için dört kere yedi yirmi sekiz, elde var iki, on iki, iki de elde yüz kırk sekiz cevabını bulmuş oluyoruz. Burada ise sekiz, sekiz ile on birin çarpımı seksen sekiz olmuş oluyor.
Evet, burada da uygulama soruları var mesela sevgili öğrenciler. yüz kırk sayısının mesela kaç farklı asal çarpanı vardır derse yüz kırkı ister algoritma ile ister çarpan ağacı ile bakın asal çarpanlarına ayırıyorum. beşe böldüm yedi, yediye böldüm bir. O zaman kaç farklı asal çarpanı var? bir, iki, üç farklı asal çarpanı var. Asal çarpanların toplamı derse bir tane iki, bir tane beş, bir tane yediyi topluyorsunuz ve bu sorunun cevabı on dört olmuş oluyor. yüz doksan sekiz sayısının en büyük asal çarpanı hangisidir diye soruyor. Bakın ikiye bölüyorum doksan dokuz, üçe bölüyorum otuz üç, üçe bölüyorum on bir, on bir asal sayı olduğu için on bire bölüyorum bir. En büyük asal çarpanı on bir olmuş oluyor. Evet, geldik üçüncü sorumuza. Bakın üç yüz altmışı asal çarpanlarına ayırmışlar. Üstlerine A B C demişler. Bu A B C doğal sayılar için A artı B artı C toplamı kaçtır diyor sevgili öğrenciler. O zaman bizim burada yapmamız gereken üç yüz altmış sayısını asal çarpanlarına ayırmak. Bakın ikiye böldüm yüz seksen, ikiye böldüm doksan, ikiye böldüm kırk beş, üçe böldüm on beş, üçe böldüm beş, beşe böldüm bir. Yazıyorum ikinin üçüncü kuvveti, üçün ikinci kuvveti ve beşin birinci kuvveti. O zaman burada A sayısı üç, B sayısı iki, C sayısı da bir. Yani bu sorunun cevabı altı olmuş oldu. Şimdi sevgili öğrenciler, ben bu üç yüz altmış sayısının kaç tane çarpanı vardır diye sorsaydım. Şimdi bunu bir çarpı üç yüz altmış, iki çarpı yüz seksen diye yazmak çok uzun. Bunun kaç tane böleni ya da çarpanı olduğunu bulmak için yine asal çarpanlarına ayırıp, bakın asal çarpanlarına ayrılmış hali bu. Üstlerin bir fazlasını alarak, üstlerin bir fazlasını alarak mesela üçün bir fazlası dört, ikinin bir fazlası üç, birin bir fazlası iki. Yani dört çarpı üç çarpı ikiden ben bunun yirmi dört tane çarpanı ya da böleni olduğunu söyleyebilirim. Bu pratik bir yöntemdi. Geldik dördüncü soruya. Burada da B sayısından E sayısının farkını bize soruyor. O zaman bunlarda da harfleri tek tek bulmamız lazım. Sondan başlayarak bakın çapraz çarparak ilerliyoruz. bir ile beşin çarpımı beş. beş ile beşin çarpımı yirmi beş. yirmi beş ile üçün çarpımı yetmiş beş. yetmiş beş ile ikinin çarpımı yüz elli. yüz elli ile ikinin çarpımı üç yüz. üç yüz ile ikinin çarpımı altı yüz. O zaman buradan B sayısı üç yüz, E sayısı ise yirmi beş. Yani bu sorunun cevabı iki yüz yetmiş beş olmuş oluyor.
Evet, bakın burada da A B C pozitif tam sayılar olmak üzere üslü biçimde yazılışı olan üç basamaklı en küçük doğal sayıyı soruyor. Şimdi bunun ben üç basamaklı olmasını istiyorum ve en küçük olmasını istiyorum. Pozitif tam sayı dediği için üstlere sıfır gelemez. Mesela ben buraya en az bunlara bir versem o zaman iki çarpı üç çarpı beşten bunun alacağı en küçük değer sevgili öğrenciler otuz olur. Ama otuz üç basamaklı değil. O zaman otuzun bir katı olmak zorunda. Bakın otuzun dört katını aldığımızda en küçük üç basamaklı katını bulmuş oluyoruz. Yani bu sorunun cevabı da yüz yirmi olacak. Evet, nasıl gidiyor? Şimdi geldik bir başka soruya. yetmiş iki sayısının kaç tane pozitif tam sayı böleni vardır diyor. Bakın bunu diğer yöntemle yapalım. yetmiş ikiyi asal çarpanlarına ayıralım. Diğer yöntem dediğim uzun yöntemle yapmıyorum bakın. Asal çarpanlarına ayırdım. Üslü biçimde yazıyorum önce. Sonra üstlerin bir fazlasını alıyorum bakın. üçün bir fazlası dört. ikinin bir fazlası üç. O zaman dört kere üç, on iki tane böleni olmuş oluyor. Aşağıdakilerden hangisi yüz kırk yedi sayısının pozitif tam sayı bölenlerinden biri değildir diyor. O zaman bakın bunu bir çarpı yüz kırk yedi ikiye bölünmez. üç çarpı kırk dokuz diyebilirim. Bir de yedi çarpı yirmi bir diyebilirim. Bakın üç var. on dört de bu arada olmak zorunda mı? on dört yok. on dört olmaz. yirmi bir var. kırk dokuz var. Bakın on dört yok. O zaman aradığımız cevap B seçeneği olmuş olacak. on sekiz sayısının pozitif tam bölenlerinden kaç tanesi aynı zamanda yirmi dört sayısında pozitif tam sayı bölenleridir diyor. O zaman ikisini de ayrı ayrı bulup karşılaştırma yapmamız gerekiyor. Bakın bununkiler bu kadar. yirmi dördünkileri buluyorum. üç çarpı sekiz, dört çarpı altı. Şimdi ikisinde de ortak bir var, iki var, üç var ve altı var bakın. O zaman dört tane böleni olduğunu söyleyebiliriz ortak. Bir doğal sayının tüm pozitif tam sayı bölenlerini küçükten büyüğe, yani bu bakın gökkuşağı yöntemi. A B C'yi bulun diyor. Bakın bir çarpı altmış, altmış. O zaman bu altmışın bölenleri. iki ile ben kaçı çarparsam altmış olur? otuzu. üç ile yirminin çarpımı altmış. A ile on beşin çarpımı altmış olması için A'nın da dört olması lazım. beş çarpı on iki altmış. B ile onun çarpımının altmış olması için B'nin de altı olması gerekiyor. Bunların toplamını soruyor. O zaman aradığımız cevap kırk olmuş oluyor.
Geldik bir başka soruya. Kenar uzunlukları santimetre cinsinden birer tam sayı olan ve alanı da kırk beş olan dikdörtgenin çevresi en fazla kaçtır diyorsa birbirine uzak olan iki tane kenarı alacağız. Bakın bir çarpı kırk beş. bir ile kırk beşi topluyorum. kırk altı. Dikdörtgen olduğu için iki ile çarpıyorum kırk altıyı ve aradığımız cevap en fazla dediği için doksan iki olmuş oluyor. İki basamaklı bir x sayısı yüz seksen sayısının pozitif tam sayı çarpanı olduğuna göre x yerine kaç farklı rakam yazılabilir diyor. O zaman bizim burada yüz seksenin çarpanlarını bakın bulmamız lazım ama iki basamaklı birli olanlar bize lazım. Bakın üç çarpı altmış, dört çarpı kırk beş, beş çarpı otuz altı, altı çarpı otuz, yedi olmaz, sekiz olmaz, dokuz çarpı yirmi, on çarpı on sekiz. Bakın buradan iki tane çıktı. Bir de on iki çarpı on beş. O zaman x yerine sıfır gelebilir, sekiz gelebilir, iki gelebilir, bir de beş gelebilir. Bakın bunlar hepsi birbirinden farklı. Cevabımız da dört olmuş olacak. Evet, geldik bir başka soruya. yüz kırk sayısının farklı asal çarpanlarının toplamı kaçtır diyor. Hemen yüz kırkı asal çarpanlarına ayırıyorum bakın. beşe bölüyorum yedi, yediye bölüyorum bir. Farklı dediği için bakın bir tane iki, bir tane beş, bir tane de yediyi topluyorum. Ve aradığımız cevap on dört ile D seçeneği oluyor. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Tek tek bakın buluyorum. bir ile yedinin çarpımı yedi. D yedi kere beş otuz beş. otuz beş ile üçün çarpımı yüz beş. yüz beş ile ikinin çarpımı iki yüz on. iki yüz on ile ikinin çarpımı dört yüz yirmi. A dört yüz yirmidir doğru. B iki yüz ondur doğru. C yetmiştir bakın yanlış. D otuz beştir doğru. Demek ki aradığımız cevap C seçeneği olacak. Evet bakın burada da bin beş yüz sayısının çarpan, asal çarpanlarını ayırmış. O zaman biz de hemen bin beş yüzü ayırıyoruz. Bakın ikiye böldüm yedi yüz elli. ikiye böldüm üç yüz yetmiş beş. üçe bölüyorum yüz yirmi beş. beşe bölüyorum yirmi beş. beşe bölüyorum beş. beşe bölüyorum bir. Yani ikinin ikinci kuvveti olacak. üçün birinci kuvveti, beşin üçüncü kuvveti. Yani iki artı bir artı üçten bu sorunun cevabı da altı olmuş olacak. seksen dört sayısıyla aşağıdaki sayılardan hangisinin asal çarpanları aynıdır diyor. O zaman seksen dördü önce bir bölelim. Bakın ikiye bölünüyor.
üçe bölünüyor. Bir de yediye bölünüyor. Yani ikiye, üçe, yediye bölünecek. Bakın bu ikiye, üçe bölünüyor. yediye bölünmüyor. beşe bölünüyor. Gitti. Bakın bu ikiye bölünüyor. Ama üçe rakamları toplamı on yedi. üçe bölünmüyor. Bu da gitti. Bakın bu ikiye bölünmüyor. O yüzden gitti. Demek ki ikiye, üçe ve yediye bölünen sayı D seçeneğindeki iki yüz elli iki olmuş oluyor. Bir pozitif tam sayının en küçük asal çarpanı üç, en büyük asal çarpanı ise yedidir. Buna göre bu sayı kaçtır? Şimdi en küçük asal çarpanı üç ise bir defa ikiye bölünmeyecek. Bakın ikiye bölünenleri attım. En küçük çarpanı üç, en büyük çarpanı yedi. Bakın bunu üçe bölelim. on sekiz, değil mi? Bu üçe bölünüyor. üç kere altı on sekiz. yedi kere diyelim yirmi bir. yirmi bir iki kaldı. Yine yediye bölünür on bir. on bire bölünür bir. En büyük asal çarpanı yedi değil on bir. O zaman aradığımız cevap C seçeneği olacak. Geldik bu soruya. Bakın burada diyor ki işleminin sonucu kaçtır? A zaten doksan bir ile beşin çarpımı dört yüz beş. Şimdi burası yedi, burası on üç olabilir. Ama B C'den büyük olmak koşuluyla dediği için bu on üç olacak, bu yedi olacak. Şimdi dört yüz beşten on üçü çıkaracağız. yedi ekleyeceğiz. Şurası eksi altı yapar. dört yüz beşten altıyı çıkardığımızda da aradığımız cevap üç yüz doksan dokuz olmuş olur. Asal çarpanı sadece yedi olan üç basamaklı en küçük pozitif sayı tam sayı diyorsa sadece yediden oluşacağı için sevgili öğrenciler yedinin bir kuvveti olmak zorunda. yedi kere yedi kırk dokuz, üç basamaklı değil. O zaman bir daha yedi ile çarpıyorum. Cevabımız üç yüz kırk üç olmuş oluyor. Aşağıdaki hangisi elli iki ve yetmiş beş sayısının asal çarpanlarından biri değildir? Ayrı ayrı bakın. elli ikiyi ayıralım. ikiye böldüm yirmi altı, ikiye böldüm on üç, on üçe böldüm bir. iki ile on üç olur. yetmiş beşe bakıyorum. üçe böldüm yirmi beş, beşe böldüm beş, beşe böldüm bir. üç ile beş olur. O zaman yedi cevabı burada yanlış olmuş oluyor. Geldik slaytımızın son sorusuna. Eğer iki asal sayı arasındaki fark iki ise bu iki asal sayıya ikiz asal sayı diyoruz. Mesela üç ile beş ya da beş ile yedi ikiz asal sayılardır diyor. Buna göre hangisi bu iki ikiz asal sayıların toplamı olamaz diye soruyor.
Şimdi burada mesela bölebilirsiniz bu şekilde. Bakın ikiye bölün sürekli. ikiye bölün üç, üçe bölün bir. iki ile üçün farkı iki değil. otuz altıyı yapalım. Bu da büyük ihtimal aynı çıkacak. Bakın. altmış üçü yapalım. üçe bölünüyor yirmi bir, üçe bölünüyor yedi, yediye bölünüyor bir. Bakın bu da değil. ikiye bölünüyor kırk iki, ikiye bölünüyor yirmi bir, üçe bölünüyor yedi, yediye bölüyorum bir. Ha, e, ne demişti? İkiz asal sayı.